Canlar merhaba, ben Emel Önür, Güney Florida Gayrimenkul Yatırım Danışmanınız, yeminli mali müşavir, aynı zamanda da Lead Consulting Grubu Broker olarak uzun yıllar siz yatırımcılarımıza Miami'de gayrimenkul yatırımı konusunda yoldaşlık yapıyoruz, yol göstermeye çalışıyoruz. Bugün çok değerli bir konuğum var. Hem dostum hem de mortgage konusunda uzman bir isim Onur Kasar. Onurcuğum hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim, sen?
Teşekkürler. Ben de iyiyim.
Ta Orlando'dan geldin bizim için. Çok teşekkür ederiz.
Evet. Ben teşekkür ederim davetin için.
Of course, her zaman. Onurcuğum, belki seni ilk defa izleyenler olabilir. Ee, kendini birazcık bize tanıtabilir misin?
Tabii. Ee, ben Onur Kasar. yirmi beş yıldır Amerika'da yaşıyorum ve yirmi bir yıldır da mortgage sektöründeyim. yirmi yıldır da kendi şirketimde faaliyet gösteriyorum. Ee, bu geçen yirmi bir yıllık sürenin e, büyük bir bölümünde de Türkler, e, Türkiye'de yaşayıp Amerika'da yatırım yapmak isteyen Türklere yardımcı olduk.
Aslında hatırlarsan biz bu sohbeti senle sanıyorum iki sene önce, iki sene kadar önceydi, gene yapmıştık YouTube kanalımızda. Ama biliyorsun son zamanlarda bizimle yatırım yapan müşterilerimizin aldıkları projeler nihayet tamamlanıyorlar ve birkaç ay içerisinde yeni kapanışlarımız var. Crosby projemiz var Downtown Miami'de, Flow. Bu kapanışlarda mülk sahibi olacak yatırımcılarımıza yardımcı olmak için, hem onlara yol gösterebilmek için senin de yardımınla, hem de genelde ilk defa Amerika'da yatırım yapacak olan veya yatırım yapmayı düşünen müşterilerimize güncel bilgiler verebilmek için, çünkü iki sene uzunca bir süre hem emlak piyasasında hem mortgage açısından, tekrar yapalım dedim bu videomuzu. Beni kırmayıp geldiğin için çok teşekkür ediyorum. Onun için istersen, izin verirsen Onurcuğum şöyle yapalım. Ben önce sana genel Amerika'da mortgage almakla ilgili e, müşterilerimizin, müşteri olmayı düşünen yatırımcılarımızın kafalarındaki soruları, daha doğrusu bana Instagram'da gelen soruları veya telefonda konuştuğumda aldığım soruları sana sorayım onların adına.
Tamam.
Daha sonraki bölümde de, son birkaç dakikalık bölümde de önümüzdeki aylarda olacak olan Crosby, Flow, District gibi projelerimizin kapanışlarıyla ilgili proje spesifik konular üzerinde soralım. En çok aldığımız sorulardan bir tanesi Onurcuğum, Amerika'ya gelmek gerekiyor mu?
Tamam.
Vizem yoksa iş zor mu? Türk vatandaşları Amerika'da mortgage alabiliyorlar mı? Ve ne kadar peşinat lazım?
Tabii, e, Türkiye'de yaşayıp Amerika'da yatırım yapmak istiyorsanız e, mortgage'la bu yatırımınızı yapabilirsiniz. Bunun için Amerika'da iki tane ayrı program var yabancıların kullanabileceği. İlki Amerika'da alacağınız evin e, ilerideki kira getirisi üzerinden onay aldığımız mortgage'lar. İkincisi ise Türkiye'de sizin e, gelirinizi kullanarak burada onay aldığımız mortgage'lar.
Eee, bunların arasındaki en büyük fark tabii ki e, Türkiye'deki gelirinizi kullanıyorsak faiz oranı diğerine göre bir tık daha avantajlı oluyor. Eee, bunun yanında eğer Türkiye'deki gelirinizi kullanarak mortgage almak istiyorsanız e, sizden isteyeceğimiz evraklar da aslında çok e, basit. E, pasaportunuzun kopyası ve bu e, alacağınız evin e, almanız için gerekli olan miktarın e, olduğu banka hesabının son bir aylık ekstresi gerekiyor. E, bunun dışında tabii bir de purchase kontratı, yani satış kontratı gerekiyor. Bu e, üç evrağı aldıktan sonra işlemlerinize başlayabiliyoruz.
Seni doğru anladıysam e, özetleyeyim. Yani Türkiye'den gelir göstermek isteyen vatandaşlarımızda, gösterebilen vatandaşlarımızda faiz oranı belki bir tık daha düşük oluyor. üç dört tane evrak istiyorsun. Çok fazla bir evrak istemiyorsun. Ki bu evrakların listelerini biz bu sohbetimizin altında size link olarak koyarız, değil mi Onurcuğum?
Tabii, tabii.
Onur Bey'in çok güzel bir P D F'i var. Orada size adım adım anlatıyor. Ama Türkiye'deki gelirinizi göstererek almak istiyorsanız gerekli birkaç evrak var. Onları veriyoruz. Veyahut da burada aldığımız mülkün yaratacağı kira getirisi. Doğru anlamış mıyım?
Evet, doğru.
Okey, süper. Closing cost'ları nasıl? Masraflar nasıl? Ee, nasıl, e, ne eklenecek? Yani diyelim ki beş yüz bin dolarlık bir proje alıyorlar. Çok fazla mortgage aldıkları için e, çok fazla masraf çıkacak mı yatırımcılarımıza?
Evet.
Nedir masraflar? Maliyeti nedir?
Aslında aslında oraya gelmeden önce ufak parantez içinde bir ek bilgi vermek istiyorum. Çünkü bu kapanış masraflarını da etkiliyor. Şimdi e, siz diyelim ki e, rakamlar üzerinden örnek vereyim, anlatması biraz daha kolay olur. Diyelim ki yüz bin dolarlık bir mortgage alıyorsunuz ve aylık ödemesi bunun bin dolar. E, bu bin dolar aylık ödemenin yanı sıra siz her ay bankaya yıllık emlak vergisi ve emlak sigortasının on ikide birini e, mortgage'ınızla birlikte her ay bankaya ödüyorsunuz. Ve banka bu ödediğiniz ekstra paraları alıp e, sizin adınıza açtığı bir escrow hesabına yatırıyor. Yani yedi emin hesabına. E, yıl sonunda emlak vergisi ve emlak sigortasının ödemesi geldiği zaman banka size dönüp iki tane büyük ödeme yapmanızı istemektense bu e, escrow hesabında, yedi emin hesabında biriken parayı kullanarak emlak vergisini ve emlak sigortasını ödüyor. Böylelikle banka bu ikisinin ödendiğinden emin oluyor. Siz de iki ödeme yapma e, derdinden, külfetinden kurtuluyorsunuz.
Külfet, kül, evet, külfet, evet.
Aynı zamanda iki tane büyük ödeme yapmaktan da kurt-, kurtulmuş oluyorsunuz.
Ha, doğru. Mesela şöyle, e, Onur Bey'in dedi, Onur'un da dediği gibi Kasım ayında mesela emlak vergisi vereceksiniz. İşte satın aldığınız projenin yüzde bir nokta sekizi kadar, diyelim ki beş yüz bin dolarlık bir e, ev aldınız ve Kasım ayında size bir fatura gelecek. İşte sekiz bin dolar bir e, emlak vergisi faturası. Eğer e, buna hazırlıklı değilseniz, bu bilgiye daha önceden haiz değilseniz bu biraz bir şok olarak <laughs> gelebiliyor.
Fakat bunu ya ben e, şeye belediyeye aydan aya ödeyeyim kardeşim de diyemiyorsunuz kendi kendinize. Bir takım taksit seçenekleri var ama quarterly ödemek falan. Aslında en kolayı, en güzeli e, Onur Bey, Onur'un da söylediği gibi bankalar veya mortgage company'leri, lenderlar sizin adınıza bunu her ay kesiyorlar. Mesela benim mortgage aldığım için faiz ve ana param diyelim ki bin iki yüz dolar ama üstüne de onlar ekliyorlar, benden bin beş yüz dolar alıyorlar her ay.
Evet.
Böylece yıl sonunda ben emlak vergisi ve öbürü neydi? E, sigorta.
Sigorta.
Sigorta için ayrıca para cebimden çıkmasın. Ki eğer bu sisteme alışkın değilse müşterilerimiz, işte ben nasıl ödeyeceğim, emlak vergisini nasıl ödeyeceğim veya sigortayı nasıl halledeceğim e, sorunu da ortadan kalkmış alıyor, oluyor aslında.
Ortadan kalkmış oluyor.
Okey, çok güzel.
Kesinlikle.
Peki şeyi konuştuk mu? En az minimum ne kadar alabiliriz'i konuştuk mu?
Yok, onda da şöyle, şimdi iki ayrı program var e, demiştik. İlkinde Amerika'daki kira getirisini kullanarak aldığımız mortgage'la gidiyorsak eğer, almanız gereken minimum kredi miktarı yüz bin dolar. Dolayısıyla almanız gereken evin minimum satış fiyatının yaklaşık, eğer yüzde otuz peşinat verdiğinizi varsayarsak yaklaşık yüz kırk iki yüz kırk üç bin dolar olması gerekiyor ki e, yüzde otuz peşinat verdikten sonra alacağınız kredi miktarı yüz bin dolar olsun. E, Türkiye'de sizin gelirinizi kullandığımız mortgage'larda ise minimum almanız gereken kredi miktarı iki yüz seksen bin dolar. Dolayısıyla almanız gereken evin değerinin minimum dört yüz bin dolar olması gerekiyor ki yüzde otuz peşinat koyduktan sonra aldığınız kredi iki yüz seksen bin dolar olsun.
Arkadaşlar burası gerçekten çok önemli. Bak burası gerçekten çok önemli. Bunu sen bana yardım et Onurcuğum, çünkü ben de kaçırabilirim.
Tabii.
Bazen bana diyorsunuz işte elli bin dolarlık ev alabilir miyiz? Ha, alırsınız tabii ama nakit alırsınız. Minimum alabileceğimiz ev miktarı kendi gelirimizi gösteriyorsak mıydı yüz elli bin dolarda?
Hayır, hayır. Eğer Amerika'daki alacağınız evin kira getirisi üzerinden onay alıyorsak minimum yüz bin. Eğer Türkiye'deki ya da yaşadığınız ülkedeki sizin gelirinizin üzerinden ilerliyorsak da minimum iki yüz seksen bin dolar olması gerekiyor kredinin.
Alacağımız borcun. Tamam, okey.
Evet.
Süper. Hı hı.
Dolayısıyla satış fiyatlarının, e, eğer Amerika'daki geliri kullanıyorsak minimum yüz kırk iki yüz kırk üç bin dolar civarında, e, Türkiye'deki geliri kullanıyorsak da dört yüz bin dolar civarında olması gerekiyor.
Aslında bu biraz umut verici bir şey. Eğer hani Türkiye'deki gelirimiz, ya, şöyle söyleyeyim, Miami'de ev almak illaki de çok yüksek gelirli, işte I don't know, C F O, C E O veya şirket sahipleri veya e, e, mal varlığı yüksek olan yatırımcılarımıza has bir şey değil aslında. Eğer Türkiye'de çok fazla gösterebilecek gelirimiz yoksa, e, Onur'un dediği gibi eğer buradaki aldığımız mülkün kira getirisinden bu mortgage'ı ödeyeceğimize iddia ediyorsak o zaman meblağ daha da azalıyor. Aslında yani, yani yüz elli bin dolarlık bir ev alabilirsin.
Kesinlikle. Şimdi diyelim ki iki yüz bin dolara bir al-, ev almak istiyorsunuz ve aylık kira getirisi de iki bin dolar.
Şimdi eğer buradaki alacağınız evin kira getirisi üzerinden onay alacaksak, e, en ideal şartlarda sizin mortgage ödemeniz artı vergi ödemeniz, sigorta ödemeniz ve varsa aidatınızın toplamının iki bin dolar veya altında olması gerekiyor. Yani aldığınız kira getirisi sizin o evin masraflarına eşit olması gerekiyor ya da daha üstünde olması gerekiyor. Eğer eşit olmaz, daha altında olursa gene yapabiliyoruz. Fakat bu sefer, e, faiz oranında ufak bir artış oluyor.
Tamam, süper. Gerçekten bu güzel bir bilgi. Hani ya biz ki Miami'de ev almak kim falan gibi düşünceleriniz varsa bazen biz kendimize cam tavanlar koyuyoruz. Açıkçası bu gerçekten e, ümit verici güzel bir şey. Tabii bu arada Güney Florida'da maalesef iki yüz iki yüz elli bin doların aşağısında öyle çok e, alınabilecek pek, e, pek fazla bir yatırım yok ama yine de e, iki yüz bin dolarlık bir şey alacak olsak yüzde otuzunu peşinat vererek yani altmış bin dolar.
Şöyle aslında bir örnek verebilirim.
Ha, lütfen, tabii çok sevinirim.
iki yüz bin dolarlık bir yer almak isterseniz yüzde...
Hı hı.
Şimdi aslında şöyle, e, Amerika'daki alacağınız evin kira getirisi üstünden gidiyorsak aslında yüzde yirmiye kadar peşinatla alabiliyorsunuz. Fakat yüzde yirmi ve yüzde yirmi beş peşinat olduğu zaman kira getirisinin giderlere eşit ya da üzerinde olması gerekiyor. Altına kesinlikle düşemiyor. E, ondan dolayı bugünkü piyasa şartları ve faizler göz önüne alındığı zaman genellikle yüzde otuz peşinat koyulduğu zaman bu oranı yakalıyoruz. Ama dediğim gibi eğer, e, o oranı yüzde yirmi yirmi beş peşinatla da yakalayabiliyorsak yüzde yirmi ve yirmi beş peşinatla da alma şansınız var.
O, o aşamada sen zaten yardımcı oluyorsun, yol gösteriyorsun.
Tabii ki. Tabii.
Ee, gene bunu sordum mu bilmiyorum. Sorduysan bağışla. İkinci kere de olsa bazı te- belki tekrar gibi olur. Ee, diyelim ki iki yüz bin dolarlık bir ev alıyoruz. Yüzde otuz down payment koyacağız. altmış bin dolar koyacağız. Bankada göstermemiz gereken para bir tek altmış bin dolar mı? Yoksa yanılmıyorsam sen biraz daha para istiyorsun galiba, değil mi bankada?
Tabii. Tabii. Onu da şöyle anlatayım hemen.
Lütfen.
iki yüz bin dolara al, almak istiyorsanız bir yeri altmış bin dolar, yani yüzde otuz peşinat koyuyorsunuz. Bu yüzde otuz peşinatın yanı sıra sizin tabii bir de kapanış masraflarınız olacak. Bu kapanış masrafları nelerdir? Ee, işte finans masrafları, tapu şirketinin masrafları, Türkiye'deki adıyla damga pulu vergisi, transfer vergileri, ilk yılın, e, emlak vergisi peşin ödemeniz gerekiyor. Artı, e, şimdi hatırlıyorsanız siz, e, emlak vergisi ve sigortasının on ikide birini her ay bankaya ödüyordunuz ve banka ay, yıl sonunda ödemeleri kendi yapıyordu.
Evet.
Şimdi şöyle bir şey var. Bu, burası biraz karışık gelebilir. Diyelim ki, e, beşinci ayda siz evi alıyorsunuz ve o evin, e, Emlak vergisinin on birinci ayda ödenmesi gerekiyor. Şimdi siz beşinci ayda bir evi aldığınız zaman, tapu devrini beşinci ayda gerçekleştirdiğiniz zaman ilk ödemeniz yedinci ay, yedinci ayda olacaktır. Ne oluyor bu sefer? yedinci, sekizinci, dokuzuncu, onuncu ve on birinci aydaki ödemeleri yaptığınız zaman, yani beş ödeme yaptığınız zaman bankanın o sizin adına açtığı, e, yedi emin hesabında on iki aylık, e, ödemeye eşit para olması gerekiyor ki beşinci ayın sonunda, yani Kasım ayında banka buradaki parayı kullanarak sizin verginizi ödeyebilsin. Yani başka bir deyişle rakamlar üzerinden örnek vereyim. Diyelim ki
Çok iyi olur çünkü ben kaybettim. Ar- arada bir kayboldum bir şöyle bir rakamlarla örnek verirsen çok sevinirim.
tamam. Tamam. Diyelim ki sizin, e, aldığınız evin yıllık emlak vergisi iki bin dört yüz dolar.
Tamam.
E, bir Kasım'da iki bin dört yüz doları banka sizin adınıza emlak vergisi için o hesaptan alıp ödemesi gerekiyor.
Tamam.
Yani bir Kasım itibariyle o hesapta, yedi emin hesabında iki bin dört yüz dolar para olması gerekiyor.
Ha. Tamam.
Şimdi biz Mayıs ayında tapu devrini yaptığımızı varsayıyoruz ve ilk ödeme Mayıs ayında tapu devri olduğu için bir Eylül, e, bir Temmuz'da oluyor.
Okey.
bir Temmuz, bir Ağustos, bir Eylül, bir Ekim, dört tane ödeme yapıyorsunuz. bir Kasım'a geldiği zaman bankanın o sizin için açtığı yedi emin hesabında aslında on iki aylık para olması gerekiyor.
on iki aylık anladım. Okey.
Ama siz sadece dört tane ödeme yaptınız.
Hı hı. dört aylık. Tamam.
Ondan dolayı kapanışta banka sizden sekiz aylık, e, vergiye denk gelen parayı baştan alıp yedi emin hesabına koyuyor sizin.
Anladım.
O sekiz aylık paranın üzerine siz dört tane daha ödeme yapıyorsunuz.
Hı hı.
on iki ay olduğu zaman o parayı kullanarak on birinci ayda ödemeyi yapıyor.
Tamam. Peki şöyle, e, proration dediğimiz şeyler. Mesela ben Mayıs'ta aldım evi. Fakat Mayıs'a kadarki olan emlak vergisinden ben sorumlu değilim. Evi satan adamın ödemesi gerekiyor. E, ben neden on iki aylık emlak vergisini ben vereyim? Halbuki closing'de karşı taraftan o dört aylık emlak vergisini alıyoruz, değil mi?
Çok doğru. Çok doğru.
Tamam.
Dördüncü ayda kapattıysak ve aylık iki yüz dolara denk geliyorsa emlak vergisi, kapanış işlemleri sırasında tapu şirketi, e, satıcından sekiz yüz dolar alarak sizin hesabınıza aktarıyor.
Anlaşıldı.
Böylelikle ilk dört ayın vergisi satıcı tarafından ödenmiş oluyor.
Satıcıdan alınmış oluyor. Tamam, çok güzel. Başvurudan kapanışa kadar geçen süre ne kadar?
Şimdi bu, e, kullandığımız programa göre değişiyor. Eğer Amerika'daki aldığınız evin, e, kira getirisi üzerinden onay alıyorsak bu yaklaşık olarak üç hafta sürüyor. Eğer, e, Türkiye'de ya da yaşadığınız ülkede sizin gelirinizi kullanarak ilerliyorsak bu yaklaşık olarak dört hafta kadar sürüyor. Satış kontratı bana geldikten sonra.
Tamam, bir ay içerisinde diye, diye, diyebiliriz, değil mi?
Evet.
Ya şunu anlıyorum ben Onurcuğum, e, çok fazla e, detaylar, e, rakamlar tabii ki her zaman için müşterilerimizin ihtiyacı ve onların ihtiyacına en uygun olan programın seçilmesi. Yani ona göre onların durumuna bakıyorsun ve diyorsun ki mesela sizin durumunuzda şu bankadan e, alabilmeliyiz.
Kesinlikle.
Peki sen belli bir bankayla mı çalışıyorsun yoksa e, var mı seçeneklerin yani?
Tabii.
Herkesin ihtiyacına uyabilecek bir e, custom made dedikleri burada hani e, herkese uygun bir e, çözüm bulabilir miyiz?
Evet.
Var mı değişik çözümler?
Tabii. Tabii aslında şöyle söyleyebilirim. Halihazırda e, kırkın üzerinde bankayla anlaşmam var. Fakat kırk, yüz, yüz elli bunun hiçbir önemi yok. Hatta bu rakam ne kadar artarsa bana göre o e, broker firması benim için biraz daha değersiz oluyor. Neden? E, müm Tabii ki yani mümkün olduğu kadar az bankayla çalışıp o bankanın en iyi müşterisi olmak ve bu sayede de o bankadan en hızlı ve en iyi e, servisi alabilmek.
Uzmanlaşmak değil mi? Uzmanlaşmak, evet. Evet. Servisi almak. Evet, evet.
Aslında bütün her şey bu.
Evet, çok haklısın bir tane.
Dediğim gibi kırkın üzerinde bankayla çalışıyorum fakat aslında yani bakacak olursanız genelde üç ya da dört tane ana bankamız var. O bankaları kullanıyoruz. Eğer müşteri o dört bankaya da uymuyorsa onunla o zaman diğer bankalara geçme geçiyor.
Alternatif şeylere bakıyorsun. Sen bazı bankalarda o kadar çok iş yapmışsın ki e, bir aşamayı atlayarak direkt sana bir kontrolden geçmeden sanıyorum direkt closing departmanına e, gönderiyorlar yani, değil mi?
Evet. Evet, o da şöyle oldu. Ee, geçen yıl çalıştığım tek bir bankaya e, elli bir tane dosya gönderdik ve o elli bir dosyanın kırk sekiz tanesi kapandı. Ee, aynı bankada geneline baktığınız zaman gönderilen dosyaların yüzde altmış iki altmış ikisi kapanmış. Ee, çok yüksek oranda kapattığımız için e, banka bizi preferred broker olarak e, tercih tercih edilen broker statüsüne geçirdi.
Tercih edilen ve evet tercih edilen. Hı hı.
Ondan dolayı normal şartlarda biz dosyayı bankaya gönderdiğimiz zaman ilk önce account manager e, sıfatındaki,
Kontrol ediyor yani. Birileri kontrol ediyor, değil mi?
evet, biz bankaya ilk dosyayı gönderdiğimiz zaman
Hı hı. Evraklarım bu diyorsun, müşterimin evrakları bu diyorsun, gönderiyorsun. Bir tane birisi bunu kontrol ediyor.
aynen öyle.
Şu eksik, bu eksik falan filan.
Evet, bu da yaklaşık olarak yirmi dört ile kırk sekiz saat arasında sürüyor. Geçen yılki performansımızdan dolayı preferred broker olduk ve bundan dolayı da bu basamağı atlıyoruz. Bir de tabii gönderdiğimiz dosyalar her zaman için tam dosya olduğu için e, ayıklamaya gerek kalmıyor bizim dosyalarımızı.
Temiz çıkıyor. Tabii, doğru, doğru. Evet.
Ondan dolayı biz yaklaşık bir iki üç gün kadar bir avantaj sağlıyoruz.
E, Şimdi lafı şeye getirmek istiyorum. Bu Crosby, Flow e, projeler yakında bitiyor. otuz tane kadar ailemiz çok şükür anahtarlarına kavuşuyorlar. E, bana güvendiğiniz, bu arada buralarda yatırım yaptığınız için çok teşekkür ediyorum.
Crosby için, Flow için veya District için e, bu Miami'deki yeni projelerdeki closingler için ne tavsiye edersin? Ne, neler hazır, neler yapalım? E, ne zaman başlayalım hazırlıklara? E, orada dikkat etmemiz gereken normal bir ev, bitmiş bir ev almakla bir proje almak arasındaki masraflarda e, deminki bahsettiğimiz masraflara ek olarak başka bir masraf var mı? E, bunlardan biraz bahsedelim ve kapatalım. E, çok da vakitlerini almayalım sevgili izleyicilerimizin. E, ne dersin? Nasıl yapıyoruz?
Tabii.
Bu e, downtown'daki evleri nasıl kapatıyoruz?
Şimdi şöyle, istersen ilk başta Crosby üzerinden başlayalım. Ee, biliyorsun yirminin üzerinde dosya üzerinde çalışıyoruz şimdi.
Tamam.
Ee, geçen pazartesi, geçtiğimiz hafta pazartesi ilk defa Crosby ile kontağa geçtik. Biliyorsun onun e, kontratında e, yüzde yedilik bir e, inşaat maliyetlerinin artışından dolayı bir fark olma ihtimali var.
Evet, üç ile yedi arası.
E, evet.
Hı?
E, biz bu rakamı tam bilmediğimiz için aslında ilerleyemiyoruz ve bu rakamları öğrenmeye çalışıyoruz. İlk geçen hafta pazartesi günü Crosby'ye e, başvurduk rakamları almak için. En son e, iki gün önce sonunda cevap aldık Crosby'den. E, gerçi pek istediğimiz, beklediğimiz cevabı alamadık. Çünkü henüz e, tam rakamları belirlemedikleri için bize de e, net bir yanıt veremiyorlar. E, ondan dolayı Crosby'de hala şu anda e, işlemlere başlayamıyoruz açıkçası.
Tamam.
E, onun yanı sıra Crosby'nin tabii e, bütün e, kontratlarını inceledik. E, kapanış masrafları ile ilgili istersen birkaç e, şeye dokunayım.
Lütfen. Evet.
Biliyorsun rezidanslardan e, sıfır ev aldığınız zaman kapanış masraflarında bazı değişiklikler oluyor. Bunlardan en belirgin olanı developer fee. Kapanışta satış fiyatının genelde bir nokta yetmiş beş ile iki nokta yirmi beşi arasında e, bir ücreti developer fee olarak kapanışta sizden alıyorlar. E, bunun yanı sıra impact fee, yani Türkçesi aslında çevre etki vergisi. E, aynı şekilde bunu da kapanışta size yansıtıyorlar ve biz bu iki rakamı aslında henüz alamadık Crosby'den. E, ondan dolayı da e, çok bir ilerleme kaydedemedik açıkçası. E, umuyoruz ki önümüzdeki hafta bu rakamlar e, belli olacak ve o sayede biz de herkese ulaşıp e, final rakamları vereceğiz.
E, Aslında şöyle nacizane biz e, ben de farkındayım, bu yazışmaların ben de içerisindeyim. Ben de bir an önce müşterilerimize bu rakamları tam olarak belirtebilmek istiyorum. Çünkü kapanışa gideceğiz birkaç ay sonra ve kapanışa ne kadar para getirmemiz gerektiğini bilmemiz gerekiyor ki ona göre hazırlığımızı yapalım. Genelde senin de dediğin gibi developer fee Allah'ın emri. O hangi projeden alırsanız alın yüzde bir nokta yetmiş beş ile iki nokta yirmi beş arasında satış fiyatının e, bir developer fee kesiliyor. Yeni proje olduğu için dediğin gibi.
Evet.
E, Crosby'deki fark bir tek şu anda bilmediğimiz e, Crosby'deki o fiyat artışı ki bu da bilmediğimiz bir şey değildi aslında. Kontratları yaparken bunu biliyorduk ama gerçek rakamı tam bilmediğimiz için Tam bir rakam veremeyebiliriz ama yine de nacizane bence bir an önce müşterilerimiz sana ulaşıp, sana veya ekibindeki arkadaşlara ulaşıp diğer gerekli evraklar neler, e, neler toparlamaları gerekiyor, onlarla beraber sana ulaşırlarsa, e, yanılıyor muyum? Hani hiç olmazsa hazırlıklara başlarsın sen.
Kesinlikle.
E, en son fiyatı öğrendiğimizde işte aa okey tamam, Crosby'ninki yüzde iki developer fee yanılmıyorsam, artı bu işte e, escalation clause dedikleri fiyat artışlarından dolayı yüzde üç de eklenecek, yüzde dört eklenecek şeklindeki rakamı öğrendiğimiz zaman e, en azından sürpriz faktörü çok fazla olmaz, değil mi?
Çok doğru. Artı bir şey daha var. Neden bir an önce işlemlere en azından banka nezdinde başlamamız gerekiyor? Genelde bankalar her proje için kota koyarlar. E, atıyorum bir projede maksimum o projenin e, daire sayısının yüzde otuzu ya da yüzde kırkı kadar mesela e, daireye maksimum e, kredi sağlarlar. Bundan dolayı mümkün olduğu kadar e, erken sisteme girersek e, o kota sınırına takılmadan ilerleyebiliriz.
Sana nasıl ulaşacak peki müşterilerimiz?
Bana üç yüz beş dokuz yüz doksan seksen seksen telefon numarasından, WhatsApp numarasından ya da onur at alonfinance nokta com adresinden.
Tamam, biz bunları şerit olarak da geçeriz. Sosyal medyada, Instagram'da
Amerika'da mortgage diye ararsanız zaten e, ilk başta biz.
çıkacaksınızdır karşınıza. Süper. Canlarım, umarım faydalı bilgiler vermişizdir. Gerçekten keyifli, güzel bir mortgage nasıl keyifli, güzel bir sohbet olabilir ama olabildiğince, <laughs> elimizden geldiğince e, konu bu. Yapacak bir şey yok. Mortgage yani ne kadar mortgage dedim bak gene.
Mortgage.
<laughs> Güncel haliyle konuştuk. E, yaklaşan closinglerinizde size yol gösterebilmek için biraz bilgiler verdik. E, çok çok teşekkür ederim Onurcuğum. E, Orlando'dan kalkıp bana geldiğin için.
Ben teşekkür ederim beni ağırladığın için.
Her zaman. Aslında sevgili dostlar, uzun lafın kısası o kadar da zor değil. Amerika'dan mortgage almak o kadar da zor değil. Yeter ki siz vazgeçmeyin, hayalinizi belirleyin, bütçenizi belirleyin, bana ulaşın. Bana veya gene e, aynı şekilde tercih ettiğiniz başka emlak broker arkadaşlarınız varsa lütfen Amerika'dan lisanslı olsunlar, Florida'dan lisanslı olsunlar. Florida'dan lisanslı bir gayrimenkul danışman arkadaşıma ulaşın. Hayallerinizi beraber yönlendirelim ve eğer e, nakit almak için e, hazır değilseniz, nakit alacak e, kaynaklarınız yoksa, e, hatta kaynaklarınız olsa bile belki mortgage almak sizin için daha anlamlı olabilir. Gelin bu soruların cevabını teke tek birebir Zoom'lar yaparak veya Onur'un da söylediği gibi ona ulaşarak e, cevaplayalım sorularınızı. Ve tabii ki son olarak bu ve bunun gibi Amerika'da gayrimenkul yatırımı ile ilgili sorularınıza cevaplar arıyorsanız lütfen benim YouTube kanalıma üye olmayı unutmayın. Likelayın, yazın, benimle kalın, sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, iyi günler.
İyi günler.